Efendim saygılar, selamlar. Gün ve Tarih programımızla yeniden beraberiz. 25 Mart 1915 5. Ordu Kumandanı Liman von Sanders İstanbul'dan gelerek Gelibolu'ya çıktı ve Çanakkale'yi savunmakla görevli olan 5. Ordu'nun kumandasını ele aldı. Kimdir Liman von Sanders? 1913 yılında Büyük Balkan Bozgunu'ndan sonra perişan olmuş olan ordumuzun eğitimini yapması için Almanya'dan getirtilen İslah Heyeti'nin başkanı olan Liman von Sanders. Biz onu bir rütbe arttırarak mareşal olarak ordumuza dahil etmişiz. Liman von Sanders ordumuzun disiplini, eğitimi ve taktik eğitimleri için meşgul olurken 2 Ağustos 1914 tarihinde Osmanlı İttihat Terakki ileri gelenlerinden Enver Paşa'nın marifetiyle Alman Büyükelçisi Van Ganheim ile oturmuşlar, Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'na sokan anlaşmayı imzalamışlar idi. Arkasından hemen seferberlik ilan eden Osmanlı, arkasından da iki tane Alman gemisinin Goeben ve Breslau'nun Çanakkale Boğazı'na girerek İngiliz gemilerinin önünden kaçarak daha sonra da Karadeniz'e çıkarak Rus limanları bombalamasıyla da Osmanlı balıklama Birinci Dünya Savaşı'na girmiş idi Almanların yanında. Elbette ordumuz hazır değildi. Ordumuzun cephanesi yoktu, silahı yoktu, giyeceği yoktu, yiyeceği yoktu ve eğitimi çok noksandı. Üstelik ordumuzun paşaları yani generaller büyük kısmı emekliye ayrılmış, ayrıca da ordu içinde bulunan generallerin hemen hemen tamamının diyebiliriz rütbeleri sökülerek aşağıya doğru tenzil ettirilmiş idi. Bu durumda ordumuza kumanda edecek Alman kumandanları da efendim eğitimden bir kademe ileri atlatarak ordumuza kumandan tayin etmek durumunda kalmış idik. Ordumuzun Üst kumanda kademesini Almanlara hemen hemen teslim etmiş idik. Çünkü bir ordu kumandanı veya tümen kumandanı veya kolordu kumandanı Alman ise onun altında kurmay başkanı Türk oluyordu. Veyahut da kumandanı Türk paşası ise veya Türk generali ise onun altında da Alman kurmay başkanı olarak hizmet vermeye başlıyordu. Bu şekilde hemen hemen bütün ordu kademelerimiz Almanların eline geçmiş, onlar tarafından kumanda edilir duruma gelmiş idi. 1914-15 yılının 19 Şubat'ında Çanakkale'ye saldıran büyük düşman donanması nihai olarak 18 Mart 1915 tarihinde Osmanlı tokatını yiyince ve güçlü donanmalarının üçte birini Çanakkale Boğazı'nda suyun içine gömüp onları efendim kullanılamaz duruma getirince büyük bozgunu yemişler ve gemileriyle beraber, donanmalarıyla beraber kaçarak Ege adalarına doğru gitmişler idi. Onlar Ege adalarına gitsinler, arkasından da Mısır İskenderiye'sine giderek kara ordusu hazırlıklarına başlamış olsunlar. Biz gelelim Osmanlı ordusunun ne hazırlık yaptığına. Hemen askerlerimiz bu zaferi mütakip, bunların gelerek yeniden kıyıdan çıkarma, bu sefer asker çıkarması yapacaklarını düşünerek kıyı savunmalarına ağırlık vermişiz. Kıyılarda Gelibolu Yarımadası'nın, Kumkale'nin ve Beşike'nin kıyılarında onların çıkmasını engelleyebilmek için büyük hendekler, engeller efendim ve tel örgüler yapmak suretiyle ve büyük hendeklerin içine askerlerimizi indirerek, ağır silahlarımızı konuşlandırarak onların muhtemel bir çıkarmalarında denizden daha çıkmadan onları engellemek üzere hazırlıklar yapmış idi ordumuz. Maksat çünkü düşman karaya çıkarken, çıkmak isterken en zayıf ve vurulması en mümkün andır. Bu anı değerlendirmek için de ordumuz hazırlık yapmaya başlamış idi. İstanbul'da ise Çanakkale'yi, Gelibolu'yu savunmak üzere hemen hazırlanmış olan 5. Ordu'nun kumandanlığı boş idi. Bunu üstlenmek için, 5. Ordu'nun kumandanı olmak için 1. Ordu kumandanlığı uhdesinde bulunan Alman General İslah Heyeti'nin başkanı Liman von Sanders gönüllü olarak 5. Ordu'nun kumandanlığını istemiştir. 1. Ordu'nun kumandanlığı bırakıp 5. Ordu'nun kumandanlığı. Elbette burada düşünülecek, ibret alınacak olay vardır. Neden gönüllü olarak 5. Ordu'yu istiyor? Çünkü 5. Ordu Gelibolu Yarımadası'nın savunması ile görevlendirilmiş idi. Elbette Almanya gibi bir müttefikimiz var idi ve Enver Paşa ki kendisi Harbiye Bakanı'dır ve de orduların başkumandan vekilidir. Generalin Liman von Sanders'ın bu isteğini kabul ederek onu 5. Ordu'ya verecek. General Liman von Sanders ise şu anda anlattığımız gibi 25 Mart 1915 tarihinde hemen derhal cepheye gelerek ordunun başına geçmiş olacaktı Gelibolu'da. Gelir gelmez general hemen ordumuzun savunma taktiğini gözden geçirmiş, bütün kıyıları dolaşarak daha önce kendisinden önce ne gibi bir savunma strateji uygulandığını, kıyılarda neler yapıldığını görmüş ve hemen arkasından bir toplantı yaparak demiştir ki bu savunma tertipleri kıyıda büyük hendekler kazarak, askerleri kıyılara yığarak ve ağır silahları kıyılarda konuşlandırarak makinalı tüfekleri bu şekilde Gelibolu Yarımadası'nı savunamayız. Yanlış yapmış oluruz. Ben bundan sonra taktiği değiştiriyorum. Kıyıda bu ağır savunma tertibatlarını kaldırıyorum. Askerleri iç kısma çekeceğim, Maydos'a çekeceğim bir kısmını, bir kısmını Anadolu'ya geçireceğim, büyük bir kısmını da Saros Körfezi'nde konuşlandıracağım ve kıyılara sadece savunma postaları koyacağız. Ellerine makinalı tüfek bile olmayacak, top olmayacak. Kıyılardaki askerlerimiz sadece bölüklerden, takımlardan ibaret düşmanın çıkması muhtemel yerleri bekleyecek ve onların çıkarma yaptığını iç kısımdaki orduya bildirecek şekilde askerler koyacağız. İç kısma çekilen ordularımız ise kendisine gelecek olan çıkarma ihbarlarını değerlendirecek. Hemen en yakın birliklerimiz bu çıkarma bölgelerine kaydırılarak düşmanın, karaya çıkmış olan düşmanın derhal denize dökülmesi için efendim tertibat alacaklardır. Askerlerimiz hemen buna itiraz ettiler, kumandanlarımız. Başta Halil Sami Bey olmak üzere, başta Esat Paşa olmak üzere, Mustafa Kemal Bey, Yarbay Mustafa Kemal Bey olmak üzere ve de Yarbay Fahrettin Altay Bey ki kendisi 3. Kolordu'nun 5. Ordu'ya bağlı 3. Kolordu'nun kurmay başkanıdır. Demiştir ki Yarbay Fahrettin Altay Bey hatıralarında anlatıyor.
Ordu kumandanlığına atanan Liman von Sanders'in stratejik kudretinin azlığı ve düşmanın karaya çıkacağı yerleri yanlış tahmin etmesi ve de Kolordu'nun selahiyetine fazlaca karışması, Kolordu kumandanının da buna fazla ses çıkarmaması Esat Paşa'nın yüzünden Kolordu kumandanlarının, Esat Paşa değil, Esat Paşa 3. Kolordu kumandanıdır. Esat Paşa'nın ve diğer kolordu kumandanlarının ses çıkarmaması yüzünden ilk savaşma tedbirlerinin alınmasında hatalar meydana gelmiştir. Enver Paşa'nın da gelip bu tertibatı kontrol etmemesi savaşın uzamasına ve Türk kanının daha fazla akmasının sebeplerinden biridir diyor Kurmay Başkanı Yarbay Fahrettin Altay. Şimdi geliniz şu durumu inceleyelim. 5. Ordu Kumandanı General Liman von Sanders emirleri Başkumandan Vekili olan Enver Paşa'dan ve Savunma Bakanlığı'ndan alması gerekirken 5. Ordu'nun kumandanlığını gönüllü olarak üstlenmesi anlaşılmıştır ki emirleri Türkiye'den değil, Osmanlı'dan değil, Almanya'dan almıştır. Almanya'dan emir alan General Liman von Sanders, Almanya'nın talimatı ile burada çok miktarda müttefik askerini üzerine çekmesi, yani Fransa içlerinde savaşıyor bulunan Almanya'nın önünden ne kadar çok İngiliz ve Fransız askeri çektirip Gelibolu Yarımadası'nda tutarsa o kadar çok faydalı olacaktır. Ve de bunları uzun müddet tutar ise, yani aylarca orada oyalaması Almanların batıdaki muvaffakiyetleri için elzemdir, gereklidir. İşte General Liman von Sanders'in Gelibolu Yarımadası'na gönderilen 5. Ordu'nun kumandanlığını gönüllü olarak üstlenmesi Almanların gizli bir talimatı ile olmuş olduğunu bugün görüyoruz. Derhal askerlerimiz itiraz ettiler. Esat Paşa başta olmak üzere diğer saydığım paşalar ve generaller hemen itiraz ettiler. Dediler ki efendim kıyı savunmalarını siz kaldırıyorsunuz, askerleri iç kısma çekiyorsunuz. Halbuki düşmanın en zayıf anı, vurulması en mümkün anı karaya çıkmaya çalıştığı o andır. O anda biz düşmanı durduramazsak daha sonra karaya yerleşmiş olan, derin siperlere inmiş olan düşmanı durdurmak, onları yeniden denize dökmek mümkün hale gelmez. Bize çok pahalıya mal olur bu savunma stratejisi demiştir.
General Liman von Sanders'in buna cevabı şudur. Siz bilmiyor musunuz? Bunların büyük ve güçlü donanmaları vardır. Kıyıda askerlerimizi tutarsak bu donanmalarıyla bu askerlerimizi kısa sürede efendim şehit ederler ve ondan sonra ordusuz, askersiz kalırız. Bu daha kötüdür. Halbuki iç kısma çekeceğiz. İç kısma çektiğimiz askerlerimizi nereden bunlar efendim çıkarma yapıyorlarsa oraya yönlendireceğiz. Bunun için bu stratejiyi uyguluyorum dediğinde bizim kumandanlarımız demişlerdir ki efendim asıl zayiatı işte o zaman veririz. Çünkü derin hendeklere konuşlandırdığımız askerlerin büyük bombardımanlardan etkilenmesi mümkündür ama tamamen yok edilemezler. Çünkü derin siperlerin içindedirler. Siz diyorsunuz ki nereye çıkarma yaparlarsa askerimizi o tarafa kaydıracağız. Asıl zayiat o zaman olacaktır. Çünkü merkezdeki askerleri siz kıyıya iletmek için yürüteceksiniz veyahut da sevk edeceksiniz vasıtalarla. İşte tam bombardıman açık an o andır. Siperde de değildir. Bu askerlerimizin hepsinin şehit edilmesi mümkündür diye itirazlarda bulunmuşlardır. Demiştir ki Liman von Sanders, nereden çıkacakları belli değildir. Kıyılar uzundur ve askerlerimizi bu şekilde harcar isek nereden çıkarma yapacağını bilemiyoruz bunların. O taraflara çıkarma yapılmayan bölgelerden askerlerimizi alıp sevk etmek zor olacaktır. O bakımdan merkezde tutuyoruz demişlerdir. Bir de demiştir Liman von Sanders, askerlerimizi bu kadar uzun kıyıda tutmamız onların ne zaman düşmanın geleceği belli değildir. Belki de aylarca siperde kalmalarını, eğitimsiz kalmalarını, sağlıklarını kaybetmelerini sağlamış oluruz. Bu da aleyhimize olur. Biz askerimizi geri çekerek merkezlerde eğitimli, dipdiri tutacağız. Sonra da düşmanı karşılayacağız denildiğinde bizim kumandanlarımız, hayır bu da yanlış Sayın General. Çünkü siperlerde bulunan askerlerimizi biz nöbetleşe geri çekeriz. Siperleri hiçbir şekilde boşaltmadan geride onların eğitimlerini devamlı taze tutmak suretiyle efendim onları hazırlarız dedi ise de dinletememişlerdir ve kıyı savunma sistemi terk edilmiş olduğundan Çanakkale tarihleri gösteriyor ki askerlerimiz kıyı savunma sistemini terk etmiş olduklarından, kıyıda zayıf birlikler bırakmış olmamızdan dolayı düşman efendim kıyıdaki birliklerimiz tarafından biraz oyalanması mümkün olsa bile bunların tamamına yakını şehit edilerek iç kısma gelmişler, yerleşmişler ve oradan aylarca onları söküp atmak mümkün hale gelmemiştir. Kör dövüşü siper savaşları başlamıştır. Ki 25 Nisan'da başlayan kara savaşları aylarca devam edecek. Biz onları söküp denize dökemeyeceğiz. Onlar da bizim üstümüzden atlayarak iç kısımlara doğru gelemeyecekler. Gayelerini tahakkuk ettiremeyeceklerdi. Her gece hücum, gündüz onlar hücum edecekler gemi ateşlerinin eşliğinde. Mehmetçiğin bağrına şu kadar bin ton mermiyi dökecekler. Geceleyin Mehmetçik süngü takacak. Onları o siperlerinden söküp atmak üzere efendim her gün 1000 şehit, 2000 şehit, 5000 şehit, 10.000 şehit verdiğimiz günler ve geceler olacaktır. Bu yanlış taktikler yüzünden, yanlış savunma sistemleri yüzünden. Ama yanlışlık bizim açımızdan yanlıştır. Almanlar açısından herhangi bir yanlışlık yoktur. Onların taktiği kendi açılarından doğrudur. Batı'da kendi muvaffakiyetleri için bunu yapmaları gerekiyordu. Elbette söylenecek çok şey var ama bir iki cümlede düşmanın nereden çıkacağının tahmini konusunda askerlerimizle Liman von Sanders arasındaki ihtilaftan bahsetmek istiyorum. Liman von Sanders demiştir ki onlar gelecekler, Saros Körfezi'nden çıkacaklar veyahut da ikinci çıkarma ihtimalleri Kumkale'dir, Anadolu tarafıdır. Bizim askerlerimiz, subaylarımız itiraz etmişlerdir. Hayır Sayın General, siz Saros Körfezi'nin stratejik önemini bildiğinizden ve buradan Çanakkale Boğazı'na 5,5 kilometre mesafe olduğundan bahsederek buraya çıkarma yapacaklarını zannediyorsunuz. Halbuki onlar açısından buraya çıkarma yapmaları demek bir ayda ancak burayı geçmeleri ve bizim Gelibolu Yarımadası'nda bulunan tüm askerlerimizin bir ayda teslim olmaları anlamına gelmektedir. Çünkü askerimizin bir ay elinde yiyecek stoku ve ikmal maddesi vardır. Onlar bu askerimizin boğazını Saros Körfezi'nden keserek, ikmallerini yok ederek askerimizi teslime zorlayacak diye siz hesaplıyorsunuz. Halbuki onların bir ay bekleyecek zamanları yoktur. Gördüğümüz gibi 18 Şubat'ta hemen geçmek üzere, kara ordusu kullanmadan geçmek üzere çullanmışlar, büyük hezimete uğramışlardır. Bütün dünyada prestijleri sıfıra inmiştir. Şimdi bu prestijlerini düzeltmek için ve hemen Çanakkale Boğazı'nı geçmek için hiç vakitleri yoktur. Bir ay harcayacak vakitleri yoktur. Onlar Seddülbahir'e çıkmak isteyeceklerdir. Onlar Kabatepe'ye çıkmak isteyeceklerdir diye itirazda bulunmuşlardır. Fakat bu itirazları da kabul görmemiş. Askerimizin kahir ekseriyeti Saros Körfezi'ne ve Anadolu'da da Kumkale'ye yığılmak suretiyle büyük bir taktik hata yapılmış ve düşman bizim subaylarımızın tahmin etmiş olduğu Kumkale civarın, Anzak Koyu ve Arıburnu civarından, bir de Seddülbahir civarından çıkarma yapmışlar ve orada büyük boğuşmalar başlamış. Asıl askerimizin ağırlığı başka yerlerde olduğundan dolayı da ilk etapta çok büyük şehitler vermek zorunda kalmışızdır. General Liman von Sanders 25 Mart günü ordumuzu kumanda etmek üzere gelmiştir ama onlar Almanların efendim kazanması için uğraşmışlar. Demek ki savaşlarda biz koalisyon ortaklarımıza güvenmek yerine kendi taktiğimize, kendi stratejimize, kendi tahminlerimize ve sevk idaremize güvenmek zorunda olduğumuzun dersini de bize vermiş oluyorlar. Bugünkü süremizin sonuna geldik efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalınız.